bu ve bu gibi mabetlerin mabet olarak devam edilmesi için inşa edilmiş, hediye edilmiş. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içerisinde bu mabedi şeriften ezani Muhammediye namaz her şey yasak olarak müze haline çevrildi. Kitabı ezelinde buyuruyorsun. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اَنْ يُذْكَرَ ف۪ي هَسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا Evet, onlardan daha zalim, daha kafir kim olabilir? Ya Rabbi, o zihniyeti bir daha bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma Ya Rab. Bizlere rahmetinle muamele edip, bizleri sana secde eden, senin emri ilahine tabi olan kullarınla sevk ve idareyi ila yevmül kıyama daim eyle. İkinci bir sefer bu mabedi tekrar ümmeti Muhammed'e hediye etme şerefine mazhar olan reisi cumhurumuz ve ekibi Ya Rabbi aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadisi şeriflerinde beyan buyurduğu o methiyeye bunları da nailu masar eyle ya Rab. Nailu masar eyle ya Rab. Ya Rabbel alemin ila yevmil kıyame bu ve bu gibi mabetlerin mabet olarak devam edilmesi için inşa edilmiş, hediye edilmiş. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içerisinde bu mabedi şeriften ezan-ı Muhammediye namaz her şey yasak olarak müze haline çevrildi. Kitabı ezelinde buyuruyorsun. Ve men azlemu mimmen mena mesacide Allah en yuzkara fi hasmuhu ve sa'a fi Evet onlardan daha zalim, daha kafir kim olabilir? Ya Rabbi o zihniyeti bir daha bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma ya Rab. Bizlere rahmetinle muhabbet.